Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Değerli hocalarım, bildiğiniz üzere Ö S Y M her sene Y D S olsun, YÖKDİL olsun bu iki sınavdan ne yapıyor? En az iki, üç tane soru harf-i cerli fiillerden getiriyor. Bu sayı bazen beş altıya kadar da çıkabiliyor. Bunun yanı sıra okuduğumuz bütün modern metinlerde bu modern metinleri daha iyi anlayabilmemiz için, tercümeyi daha iyi yapabilmemiz için bu harf-i cerli fiillere iyi bir şekilde hakim olmamız gerekiyor. Ben de bunlardan dolayı hepimize fayda sağlayacağını düşünüp harf-i cerli fiillerle alakalı bir çalışma başlattım. İnşallah o çalışma hepimize fayda, fayda sağlar deyip çalışmamıza vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, bu çalışmamızdan kasıt e, kesinlikle soruları analiz edip soruların üzerinde durmak değildir. E, Sadece biz ne yapacağız? Harf-i, harf-i cerler ve fiilleri birbirine bağlayıp e, anlamını söyleyip geçeceğiz değerli hocalarım. Şimdi başlayalım. Şeddede yüşeddidu teşdid, e, direkt gördüğümüzde zaten harf-i cerleri, e, fiilleri gördüğümüzde hangi harf-i cerlerle kullanıldığını bilmemiz için bunları önceden ezberlemiş ya da kavramış olmamız gerekiyor. Şeddede yüşeddidu teşdid ala harf cerle kullanılır değerli hocalarım. Vurgulamak, şiddetlendirmek, üzerine durmak manalarına gelir. Bunun bazı, bununla aynı manaya gelen bazı e, harf-i cerli fiiller daha var. Hasse ala, hadda ala, şecca'a ala, harrada ala, şeddede ala, ekkede ala, nevvehe bi. Bunlar da e, vurgulamak, şiddetlendirmek, üzerinde durmak manalarına geliyor değerli hocalarım. İkinci sorumuza geçelim. Nassa yanussu nessan değerli hocalarım bu da e, nassa ala harfciyle kullanılır. E, belirtmek manasında, şart koşmak manasına gelir. Burada direkt cevabımız ne oluyor? Burada direkt cevabımız ala oluyor. Üçüncü sorumuza geçelim. El-lugatu dil hiye ta'birun e, ifade eder. Abbere yuabbiru ta'bir an harfi ceriyle kullanılır. E, burada direkt cevabımız Diyarbakır oluyor. İfade etmek, açıklamak manasına geliyor. Abbere'nin de e, bazı kardeşleri var. Yani aynı manaya gelen bazı harfi celli fiiller var. Onlar efade bi, edla bi, e, a'lene an. Bunlar da e, abbere an ile aynı manaya geliyor. Bunları da unutmayalım değerli hocalarım. Dördüncü sorumuza geçelim. Se yestadifu ecbere. Bakın ecbere yücbiru icbar zorlamak değerli hocalarım. Ala harfciyle kullanılır. Ecbere yücbiru icbar kişiyi bir şeye zorlamak. Bunun da bazı kardeşleri var. Ekrehe ala, ergame ala, idtarra ila, farada ala, hateme ala. Bunlar da zorlamak, mecbur bırakmak manalarına geliyor. Bunu unutmayalım. Bakın burada lece'e ila var. E, e'ye sığınmak manasında. Bu da lece'e yelce'u lucu ila harf ceriyle kullanılır. Bunu da unutmayalım. Geçiyoruz. Temeyyeze yetemeyyezu temeyyüz an bi harf ceriyle kullanılır. Farklı olmak, temayüzlü olmak manalarına gelir değerli hocalarım.
E, birinci şıkkımıza biz ne diyoruz? E, temeyyeze bi, zaten bi burada var değerli hocalarım. Bura ne gelecek? En gelecek. Şıklara baktığımızda zaten dört şıkkı da ne yapıyoruz? Direkt eliyoruz. Buraya gelir değerli hocalarım. E, ma atlaka atlakna aleyhi. Biz onu isimlendirdiğimiz. Atlaka ala isimlendirmek manasına geliyor. Atlaka ala'nın da bazı kardeşleri var. E, lukibe ya da lakkabe yulakibu talkib bi harcıyla kullanılır. Semma yusemmi tesmiye bi harcıyla kullanılır. Yud'a da'a yed'u yud'a bi, bu da bir kişiyi bir isimle çağırmak manasına geliyor. Bunları da unutmamamız gerekiyor. Şimdi geçiyoruz. İndema yebde'u et-taklil kallele yukallilu taklil hangi harflerle kullanılır? Min harfleriyle kullanılır. Direkt şıktan bulup C şıkkını işaretliyoruz. Ve devam ediyoruz değerli hocalarım. Essere yuessiru tesir ala harfleriyle kullanılır. Etkilemek. Ya ala ya da fi harfleriyle kullanılır. Bunu da unutmayalım. Essere fi, essere ala. Bu defa teessere olursa teessere min, teessere bi, bu da etkilenmek manasına geliyor. Geçiyoruz. Ee, burada bizim için önemli olan kâme innel kıyame bi. Kâme bi değerli hocalarım yapmak manasına geliyor. Bunu da bilmemiz çok önemli. Bütün modern metinlerde bu karşımıza çıkabilir. Sa'ade yusaidu fi ala harcıyla kullanılır. Direkt şıklardan fi'yi bulalım değerli hocalarım. Ee, burada ala var. Niçin ala olmaz derseniz bakın burada zamir gelmiş. Ee, burada da açık isim gelmiş. Açık isim geldiği için zamire gerek yoktur. Biz bunu ne yapıyoruz? Direkt işaretliyoruz. Sa'ade fi, sa'ade ala e, yardımcı olmak manasına geliyor. Geçiyoruz. E, lealle diye devam ediyor bu. Hiç burayı okumamıza gerek yok. İ'tade ala bir şeye alışmak manasına geliyor. Direkt e, i'tade ala, taavvede ala kişinin bir şeye alışması. Onun için cevabımız burada Adana oluyor. Ee, burada bizim için önemli olan ve in ihtelefet. İhtelefe, yehtelif, ihtilaf an'den farklı olmak değerli hocalarım. Bunun için cevabımız burada ne oluyor? Direkt Bursa oluyor. İhtelefe, yehtelif, ihtilaf an harcıyla kullanılır. Ee, burada bizim için önemli olan vikayetun min den korunmak manasına direkt cevabımız Cizre oluyor. Veka yaki vikayetun min, hama yahmi himayetun min, sane yasunu siyanetun min, e, hafaza yuhafizu muhafaza ala zaten hifazin ala hafize yahfazu fiili de gelir. Bunun yanında defa'a yedfa'u difa'in an harcıyla kullanılır. Yani kısacası vikain an korumak manasına gelen beş tane harfli fiilimiz var. Vikayetun min, himayetun min, siyanetun min, difa'in an, hifazin ala değerli hocalarım. Bunlar bizimler için çok önemlidir. Ezbere bilmemiz gerekiyor. Geçiyoruz değerli hocalarım. Temetta'a yetemetta'u temettu. Bunu gördüğümde iki mana aklıma gelir. Ya sahiple sahip olmak manasına gelir. Yani sahip ya da bunun yanında e, şey manasına gelir. E, faydalanmak manasına gelir. İstifade min, efade min gibi. Yetemetta'u bi. Direkt bir harfle kullanılır. Sahip olmak manasında. Burada başka önemli olan harfi cerli fiilimiz var mı? Var.
Yeteallak, taallaka yeteallaku taallukun bi. İrtabata yertabitu irtibat fehuve murtabitun bi. Yani murtabitun bi, mutaallikun bi değerli hocalarım. E bağlı olmak manasına geliyor. Başka şa'are yeş'uru şuurun bi e, hissetmek manasına geliyor. Geçiyoruz. El adidu min, el kesiru min e, birçok manasına geliyor. E, burada cevabımız min oluyor arkadaşlar. Ekkede yüekkidu tekit. Bakın direkt nereye geldi? Ala harfiyle geldi. Vurgulamak manasına geliyor. Şedde ala demiştik zaten bir önceki sorularda. Hasse ala, hadda ala, şecca'a ala, harrada ala, ekkede ala, nevvehe bi. Bunlar hepsi vurgulamak, işaret etmek, şiddetlendirmek, üzerinde durmak manalarına geliyor değerli hocalarım. Ee, bu da ya'sumu den, den korumak, masumdur manasında. Ya'sumu el kaidetu lugaviyye ennehu ya'sumu kavaide lugaviyete dil kurallarını koruyor. Neyden koruyor? Ya'sumu min harfi celle kullanılır değerli hocalarım. Burada cevabımız Adana oluyor. Geçiyoruz. E, Tevassale yetevesselu tevessul ila harfcelle kullanılır. Vasale yasilu o da ila harfcelle kullanılır. Direkt cevabımız burada ne oluyor? Edirne oluyor. E, Nakale yankulu nakale ila e, eye taşımak manasında. Bu defa menkuletun gelirse e, menkuletun an harf ceriyle kullanılırsa den alıntı manasına geliyor. Ama nakale ila bir yere, mesela diyor ki burada ilimleri nereye taşımışlar? Sine taşımışlar. Çin'e. Onun için burada ila harf ceriyle kullanılmış. Geçiyoruz. E, turşidu e, reşede yerşudu e, ya da turşidu erşede yurşidu turşidu e, yönetmek, kişiyi doğru yola yönetmek manasına gelir. İla harfleriyle kullanılır. E A yönelme zaten iladır burada değerli hocalarım. Geçiyoruz. E, burada önemli olan bakın ne diyor? Siletun, bakın iki şey sayarsa değerli hocalarım burada cevabımız her zaman ne olur? Beyne olur. Şu ve şu arasında siletun bir bağ vardır, bir bağlantı vardır dediğinde direkt beyne gelir. Bunu da unutmayalım değerli hocalarım. Burada esabe yusibu isabeten bi e, e yakalanmak manasında. Bununla aynı manaya gelen taarrada li maruz kalmak, bir de yuani min den sıkıntı çekmek manasında. Ana yuani muanat min asabe yusibu isabeten bi, bir de taarrada yetearradu taarrud li harcıyla kullanılır. Bunları da unutmamamız gerekiyor. Ee, geçiyoruz değerli hocalarım. İnne tine yudavil insanı. Bir önceki şeyde bir önemli harfceli fiil daha vardı. Bakın değerli hocalarım, ana yuani olursa min harfceliyle kullanılır. Sıkıntı çekmek manasına gelir. Ama e, ana olursa ana yani e, Bu da bi harfiyle kullanılır. E, şey manasına gelir. E, önemsemek manasına gelir değerli hocalarım. Geçiyoruz. İnne e, tine zeytin yudavil insane ne, insanları tedavi eder. Dava min. Bakın neyden tedavi eder? Min emradin kesiretin, birçok hastalıktan insanı tedavi eder diyor. Cevabımız burada Adana oluyor. Geçiyoruz. Adide min, el kesire min. Biz bunu söyledik zaten. Edda yueddi ila değerli hocalarım. Ee, bir şeye sebep olmak manasında. Edda ila yueddi ila tediyeten ila. Buna, bununla kardeşleri de vardır. Efda ila, kade ila, esfere an, tesebbebe fi. Bunlar hepsi sebep olmak manalarına geliyor değerli hocalarım. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli hocalarım. İltezeme yeltezimu iltizamen bi. E bağlı olmak manasına geliyor. Bu da e, sadık kalmak, bağlı olmak bi harcıyla kullanılır. Bunu da bilmemiz gerekiyor değerli hocalarım. Her yerde karşımıza çıkar. Geçiyoruz. Taişu diye devam ediyor. Yerci'u. Raca'a yerci'u rucu'. Hangi harcıyla kullanılır? Ben direkt bunu bili metin okumuşsam E şıkkı işaretlerim. Raca'a ila, ade ila. E'ye dönmek manasına geliyor. Geçiyoruz değerli hocalarım. İhtava, yehtevi, ihtiva. Direkt hangi harcıyla kullanılır? Ala. İhtava ala, intava ala, e, indamme ila, tadammene. Bunlar hepsi inderece. Bunlar hepsi ne manasına geliyor? E, içermek manasına geliyor. Bir de burada essere yuessiru teesir fi ala demiştik. Etkilemek. Teessere yeteesseru teessür min bi ile kullanılır. Bu da etkilenmek manasına geliyordu. Unutmayalım. Geçiyoruz. E, mesnuatun yapılmıştır. Neyden yapılmıştır? Bakın min direkt dendan. Neyden diyoruz? Soru sorduğumuzda dendan geliyor zaten. Mesnuatun sana'a yasna'u sun' mesnu'un sani'un mesnu'un. Bu zaten isim mef'uldür. Min harcıyla kullanılır. İqtarana en-numul iktisadi ve sükkanil kebir fil karnil işrine biziyadeti hailetin. Bakın devasa bir artış. Nerede? Bakın fi muadelat. Oranlarda. Oranlarda fazlalık olduğu için fi. Bakın D da ekini getirdiği için burada cevabımız ne oluyor? Direkt fi oluyor. E, netece naticun an naticun min. Bakın değerli hocam iki hem netece an'den kaynaklanmak hem min harcıyla kullanılır. Biz şıklara baktığımızda min var mı? Yok arkadaşlar. Min yoksa biz ne yapıyoruz? Biz ani işaretleyip geçiyoruz.
Bede'et diye devam ediyor. E, tumasilu et'amulu el-esasi. Bakın yine iki şey saymış. El harifiyin ve tuccar. İkisi arasında diyor. İki şey diyorsa biz ne dedik? Direkt cevabımız beyne arasında olur manasında. Bunları da Ö S Y M bazen soruyor. Bunları size, sizlere göstermek için e, bu soruları da e, buraya ekledim. E, değerli hocam bunun dışında e, min hilali, min hilali var aracılığıyla manasında. Min hilali, bil vasiteti, abre, bil vasiteti, bunlar hepsi e, aracılığıyla manasına geliyor değerli hocalarım. E, burada yetekevvenu, tekevvene, yetekevvenu, tekevvun min harfceriyle kullanılır değerli hocalarım. Den oluşmak manası, manasına geliyor. Cevabımız burada Adana oluyor. Tekevvenenin bazı kardeşleri var. Yeterekkebu, terekkebe, yeterekkebu, terekkub min harceriyle kullanılır. Teellefe, yeteellefu, teellüf yine min harceriyle kullanılır. Tevellede, yetevelledu, tevellüd min den kaynaklanmak, meydana gelmek manasına gelir. Bir de e, sadara an, sadara min ile kullanılır. Bu da kaynaklanmak manasına gelir. Bunlar hepsi yetekevvenu ile aynı manaya geliyor. Geçiyoruz. Ee, kad iktaseret. İktasara ala sınırlı kalmıştır. İktasara direkt yaktasiru iktisar. Kasara zaten kasır diyoruz. Kasretmek. Direkt ala harcıyla kullanılır. Sınırlamak, sınırlandırmak manasına geliyor. Tehtessu ihtesse e, şeydir. İhtesse bi e, ona hastır manasında, ona özeldir manasında. Bil vücudi e, varlığa vel kevni ve e, kainata. Tehtessu bi harcıyla kullanılır. Unutmayalım değerli hocalarım. E, menkuletun nakale yenkulu naklen min an. An harfceriyle kullanılır burada. Biz dedik menkuletun an harfceriyle kullanılırsa anil mesrahil garbi batı tiyatrosundan alıntı yapılmıştır manasında. Eğer nakale ile olursa eye nakil yani göndermek, taşımak manasına geldiğini bizler söylemiştik eğer ile harfceriyle kullanılırsa. Ama burada alıntı olduğu için e, cevabımız burada A şıkkı oluyor. Devam ediyoruz. İftakara yeftakiru iftikar ila. İhtace ila. Yeftakiru ila bir şeye ihtiyaç duymak. Bununla aynı manaya gelen ihtace yahtacu ihtiyaç e, ila geliyor. Değerli hocalarım burada cevabımız direkt ne oluyor? Cizre oluyor. Geçiyoruz. Tuaddu sayılır. Ee, Bağdat vahidetu min. Tuaddu minden sayılır manasında. Yaudu biz dedik ade yaudu aude ila e, harfceriyle kullanılır. Raca'a yerci'u rucu' ila olduğu gibi değerli hocalarım. Cevabımız burada Adana oldu.
Devam ediyoruz. Saade fi, saade ala demiştik. Hangisi gelmişse işaretleyeceğiz. Bakıyoruz şıklarımıza. Ala yok. Direkt cevabımız fi oluyor. Saade fi, saade ala yardımcı olmak. Bununla hemen hemen yakın manaya gelen esheme yushimu, saheme yusahimu fi harfcelle kullanılır. Katkı sağlamak manasına geliyor. Unutmayalım değerli hocalarım. Devam ediyoruz. Akefe ya'kufu ukuf ala harfcelle kullanılır. E, ala harfcelle kullandığında bir şeye bu biz şey diyoruz. Ala, e, itikafa girmek, bir yerde durmak, bir yere yoğunlaşmak, rekkeze ala gibi yoğunlaşmak manasına geliyor. Bir de e, biz e, bu akefe an harfcelle kullanılırsa bir şeyden uzaklaşmak manasına geliyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Ama akefe ala bir şeye yoğunlaşmak, bir şeye yönelmek, rekkeze ala gibi değerli hocalarım. Bunun için biz ne yapıyoruz? Biz direkt alayı işaretliyoruz. Başka bir harf cerli fiil var mı? Yok değerli hocalarım. Devam ediyoruz. Yu'teberu devam ediyoruz. Yu'teberu min. Bakın min şehri April. Ee, herhalde bu hangi ay olduğunu tam olarak çıkaramadım. Herhalde Nisan'dır değerli hocalarım bu. Ee, yu'teberu min. Nisan ayından sayılır manasında. Onun için cevabımız burada ne oluyor? Den, dan sayılmak manası olduğu için cevabımız e, cizre oluyor. Mazale yeftakiru. Bakın yine aynı soruyu sormuş ÖSYM. İftakara ila, ihtace ila e, şey ihtiyaç duymak manasında direkt cevabımız Edirne oluyor. Tekit, ekkede yuekkidu tekit ala harfcelle kullanılır. Biz dedik e, ekkede ala, şedde ala, e, hatte ala, şecca'a ala, harrada ala. Bunlar hepsi vurgulamak e, manasına, pekiştirmek manasına gelir değerli hocalarım. Geçiyoruz. E, Egna, egna e, bil ulumi. Bakın değerli hocalarım burada normalde egna en harfcelle kullanılır. Ama burada e, bilimler bilimlerden zengin oldu değil. Bilimler ve bilgilere e, bilgilerle zengin olduğu manası olduğu için burada cevabımız bi oluyor. Ama egnet en den e, bir şeye ihtiyaç duymamak manasına en harf celle kullanılıyor. ÖSYM burada bizleri şaşırtmasın. Kadirun ala e, e, ala harf celle kullanılır. Bununla aynı manaya gelen istata'a, yestati'u, istita' e, fiili var. Bunu da unutmayalım. Geçiyoruz. E, Haffefe yuhaffifu tahfif min hafifletmek. Esabe yusibu isabe bi harfcelle kullanılır. Biz dedik yakalanmak manasına geliyor. Bununla aynı manaya gelen taarrada yetearradu taarrud li bir de e, yuani, ana yuani muanatin min harfcelle kullanılıyordu. Ucriyet, ecra ala bir şey üzerine yürütmek, bir şey yürütmek manasına geliyor. Bunun için cevabımız burada ecra, yucri, icra ala C şıkkı oluyor.
E, abbere yuabbiru ta'bir. Biz direkt, direkt dedik an harfceriyle kullanılır. Bununla aynı manaya gelen e, efade bi, e, edla bi, e, a'lene an vardı değerli hocalarım. Gelin. İhtelle el aselu mekanen hammen e, ala tıbbi. E, ihtelle direkt ala harfceriyle kullanılır. Kuşatmak manasına gelir değerli hocalarım. İhtelle yihtellu ihtilal ala tıbbi eşşabi, milli tıbbı kuşatmıştır manasına geliyor. Bunun dışında başka harfceli fiil yoktur değerli hocam. Devam edelim. Ya'melu ulema amile ya'melu ala harfceliyle kullanılır. Çalışmak manasına gelir. Direkt bunu A şıkkını işaretleyebiliriz. E, temme e, tetimmu tetimmu bi, onunla tamamlanır. Yani tamamlanan manasında bi harfceliyle kullanılır. İstagna yestagnu yestagni istigna an, bir şeyden, bir kişinin bir şeye ihtiyaç olmaması manasına geliyor. Devam ediyoruz. Keşefe yekşifu keşfen an. Keşefe an harfleriyle kullanılır. Keşfetmek, ortaya çıkarmak, azhara gibi e, değerli hocalarım. Taarradet, taarrade, taarrud, taarrud li demiştik. Ana yuani muanatin min. Bir de e, asabe yusibu isabeten bi. Bunlar hepsi taarrade e, li manasına geliyordu. Maruz kalmak manasında. Yakalanmak bir de. E, delle dirasatul hadisetu kulluha delle yedullu e, ala harfleriyle kullanılır değerli hocalarım. İşaret etmek e, manasına geliyor. E, delle ala yedullu ala, bunun gibi bazı e, şeyler daha var. Bazı fiiller daha var. Onlar eşare ila mesela delle ala işaret etmek, e, delalet etmek manasında. Eşare ila, e, ev'aze ila, elma'a ila, zaten delleyi söylemiştik. E, rameze ila, evme ila, nebbehe ala. Bunlar hepsi ne manasına geliyor? İşaret etmek, e, kastetmek, vurgulamak ya da göstermek manalarına geliyordu. Bunları da zaten söyledik. Geçiyoruz. Burada ne var? Keşefe, yekşifu, keşfen an. Biz bunu her zaman zaten söylüyoruz. Keşefe hangi şıkta var? An. Keşefu an. Bakın değerli hocam zaten burada an var. Ben, ben bunu kaçırdım. An var. Demek ki orada. Orada şairler keşfetmişler. Keşefu fiha, orada keşfetmişler. An. An e, avatifim duygularını e, ne yapmışlar? Keşfetmişler, ortaya çıkarmışlar. E, hadese hadithun an den hakkında, haddese an, tehaddese an den hakkında konuşmak, bir şeyin hakkında. E, el meme yulmimu ilmam, biz biraz önce yukarıda zaten söyledik. E, ilmamın e, ila harfi ceriyle kullanılır. İşaret etmek, değinmek manasına geliyor değerli hocalarım.
Yusaidu saade yusaidu musaadeten ala harcıyla kullanılır ya da fi harcıyla kullanılır. Bunu söylemiştik. Kallele yukallilu taklil min harcıyla kullanılır. Burada için cevabımız burada Bursa oluyor. A'rabet biz dedik a'rabe an harfciyle kullanılır. İfade etmek. Abbere an, efade bi, edla bi gibi abbere an, a'rabet an de bu manalara geliyor. Değerli hocalarım. Başka yok herhalde burada. Son sorumuza geçelim. Tehallese yetehallasu tehallus min den kurtulmak manasına geliyor. Lil avdeti ade yaudu avdetin ila harcıyla kullanılır. Raca'a yerci'u rucu'un ila gibi. Burada cevabımız Adana oluyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.